Herkese merhaba, ben uzman klinik psikolog Dilan Durmaz. Bugün bu videoyu izlerken şöyle durup bir düşünmenizi istiyorum. Son zamanlarda yakın çevrenizde her zaman olduğundan daha farklı davranan birileri var mı? Örneğin daha önce çok sessiz sakin biriyken her şeye kızarak, belki yüksek sesle bağırarak cevap veren, normalde giyindiği giyim tarzının çok dışına çıkan, radikal, anlam veremediğiniz değişiklikler yapan biri etrafınızda var mı? Bu kişi anneniz, kardeşiniz, çocuğunuz, belki okuldaki yakın arkadaşınız bile olabilir. Dolayısıyla şöyle durup önce bir gözlemlemenizi istiyorum. Sizce gerçekten bu kişinin neye ihtiyacı var? İnsanlar bazen çok doğal olarak görülmeye ve duyulmaya ihtiyaç duyarlar. Dolayısıyla bu ihtiyaçları karşılanmadığı zaman her zaman davrandıkları kalıpların dışına çıkmak isterler. Bir nevi aslında beni gör, beni duy deme halleridir bu davranışlar. Dolayısıyla eğer sizin hayatınızda son zamanlarda bu tarz bir değişim gösteren biri varsa önce durup gerçekten derince gözlemlemenizi istiyorum. Bu kişinin gerçekten neye ihtiyacı var? Eşinize, sevgilinize, oda arkadaşınıza, belki yakın arkadaşınıza bir de bu gözle bakın. Ben uzman klinik psikolog Dilan Durmaz, sağlıklı günler dilerim.